1997 yılının 28 Şubat'ında Milli Güvenlik Kurulu tarihinin en uzun toplantısını yapıyordu. Askere göre irtica her geçen gün artarken laik cumhuriyet tehdit altındaydı. MGK'nın asker kanadı hazırlıklıydı. Bunun karşısında hükümetin yapacağı fazla bir şey yoktu. 28 Şubat'a giden yolda askerlerle sivillerin medya desteğiyle kurdukları komplo tezgahı adım adım hayata geçirildi. İlk hedef 24 Aralık 1995'te yapılan seçimde %21 oyla birinci parti olan Refah Partisi'ni iktidar yapmamaktı. Refah Partisi o seçimde mecliste 158 sandalye kazandı. ANAP 132, DYP'de 135 sandalye elde etti. En fazla oyu Refah Partisi almıştı. Ancak Refah'ı dışarıda bırakan bir hükümet oluşturuldu.
Şu anda uydurma bir şekilde, suni bir şekilde kurdurulmak istenen bir DYP ANAP, bir ana yolun bu mecliste hiçbir güvencesi yoktur ve Refah Partisi karşısında 2 ay dayanamaz, haber veriyorum. 2 ay.
1995 seçimleri ardından kurulan Anayol hükümeti sadece 3 ay devam edebildi. Ölü doğan bu koalisyon yürümedi. 28 Haziran 1996'da Türkiye'nin 54. hükümeti Refah ve Doğru Yol Partisi koalisyonuyla kuruldu. Ama Türkiye'nin zinde güçleri hiç boş durmadı.
Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Bu meclis acaba güven oyu alacak, demokratik usullere uygun bir hükümeti içinden çıkartacak ve halkın beklediği hizmetleri yapabilecek mi sorusu 6 aydır halkımızı meşgul ediyor. Allah'a şükürler olsun, işte meclisimiz demokratik usullere uygun olarak meclisin güven oyuna mazhar olmuş bir çözüm, bir değişim, bir hizmet hükümeti kurmaya muvaffak olmuştur.
DYP'nin birçok ağır topu partiden istifa etti. Ancak hükümet hala çoğunluğa sahipti.
Huzur içerisinde, ülkemizin kardeşliği, barışı içerisinde her şey yoluna girecektir. Halkın dinine de saygı duyarız. Dini ihtiyaçlarını karşılamak için de kendisine yardımcı olur.
Türkiye denk bütçeyle tanıştı. İşçi, memur ve emekli maaşlarına tarihi oranda zamlar yapıldı.
En sevindirici müjdeyi veriyorum. Memur katsayısını Bakanlar Kurulumuz %50 olarak karara bağlamıştır. Bunun manası memurumuzu enflasyona karşı korumak değildir. Tam tersine memurumuzu enflasyona karşı takriben %20 oranında daha fazla güçlendirmek demektir.
Enflasyonun çok üzerinde bir artışla daha önceki yıllardaki bazı sıkıntılarının telafi edilmesi amaçlanmıştır.
Üretim artıyor, ekonomi büyüyordu. İşte tam bu aşamada düğmeye basıldı. İktidarı devirmek için sahnelenen oyunun figüranları sahneye sürüldü. Fadime Şahin, Ali Kalkancı, Müslüm Gündüz, bir anda ortaya çıkan bazı gruplar.
Utanıyorum. Sabrı yok işte.
Ne diyeceksiniz bunlar hakkında?
Tüm bu isimler görevlerini yaptıktan sonra sahneden çekildi. Ama atılan manşetler bir merkezden verilen emirle harekete geçildiğini gösterir gibiydi. Anlaşılan karanlık senaryoda en önemli rol medyaya verilmişti. Gazetelerin manşetlerini generaller atıyordu. Manşetler ve briefingler sonuç verdi. DYP'den kopmalar hızlandı. Demirel'e yakın isimler istifa etmeye başladı. O isimlerden biri Hüsamettin Cindoruk, Demokrat Türkiye Partisi'ni kurdu.
Biz milli ve manevi değerlere saygı istiyoruz. Onlar halkla ve halkın değerleriyle mücadele ediyor.
Hiç kimsenin ben seçimi istemem, halk anlamaz demeye hakkı yok. Eğer böyle birisi varsa çıksın ortaya, biz de deriz ki sen kimsin de halkın iradesinin üstünde görüyorsun kendini.
DYP erirken asıl hesaplaşma Çankaya Köşkü'nde planlanıyordu. 28 Şubat 1997 yılında yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısı fiili darbenin adı oldu. Toplantı 8 saat sürdü. Hükümeti devirmeyi kafasına koyan komutanlar bazı haberleri Başbakan Erbakan'ın önüne koydu. Onlara göre ülkede irtica kol geziyordu.
Hedef dindar kitlelerdi. Kur'an ve din eğitimi başta olmak üzere milletin kutsal değerlerini hedef alan 18 madde hükümete dayatıldı. Bu durum ERBAKAN hükümeti için sonun başlangıcıydı. Milli Güvenlik Kurulu toplantısının ardından hükümete yönelik baskılar daha da arttı. Asker içindeki Batı Çalışma Grubu isimli illegal darbe yapılanması kendini gösterdi. Manşetler artık daha da kin doluydu. Askerle bir olan siyasilerle birlikte sözde sivil toplum örgütlerinin temsilcileri de darbecilere omuz vermiş, REFAH-YOL hükümeti hedef tahtasına konulmuştu.
Her zamandan daha fazla 70 milyonun kardeşliğine dikkat etmek mecburiyetindeyiz.
Yargı da asker komutuyla devreye girdi. Yüksek yargı organlarının temsilcileri Genelkurmay'da askerin verdiği briefinglere katıldı. Emirler bir bir uygulandı. Yargıtay Başsavcısı Vural Savaş, Refah Partisi hakkında kapatma davası açtı.
Politikacılarımızın bir kısmı gaflet, delalet ve hatta ihanet içinde bulunsa bile.
Hükümet henüz birinci yılını doldurmadan koalisyon protokolü gereği Başbakan ERBAKAN istifa etti. Refah Partisi, Doğru Yol Partisi ve Büyük Birlik Partisi Cumhurbaşkanı Demirel'e hükümeti kuracak sayıda milletvekilinin imzasını sundu. Çiller'in hükümeti kurmak için görevlendirilmesi istendi. Demirel ise görevi Çiller'e değil, ANAP lideri Mesut Yılmaz'a verdi. 28 Şubat ürünü DTP'nin desteğiyle ANASOL D hükümeti kuruldu. Bir yıl süren provokasyon sonuç verdi. Refah Partisi hükümetten uzaklaştırıldı.
Ne demek? Sizin parlamentoda sayısal üstünlüğünüz olacak ama siyasal üstünlüğünüz olmayacak. Kimin oyu iki oy sayılacakmış da bakayım bu siyasal üstünlük olmayacak.
8 yıllık eğitim ve katsayı uygulamasıyla milyonlarca öğrenci mağdur edildi. Yüzlerce subay irtica gerekçesiyle ordudan atıldı. Binlerce kişi tutuklandı. Türkiye tarihinin en büyük soygun operasyonu başladı. 28 Şubat'ın baş aktörlerinin göz yummasıyla bankaların bir bir içi boşaltıldı. Çok değil, 3,5 yıl sonra Türkiye, tarihin en büyük ekonomik kriziyle yüz yüze geldi. 28 Şubat kirli senaryosunda rol alan siyasileri bugün millet siyaset sahnesinden sildi. Manşetleri atan komutanlar da artık yok.